Bakalım can dostlar ne yapıyorlar? Merhaba cici köpekler. Ne yapıyorsunuz? Sizlerin de keyfi yerinde herhalde. Hadi gelin sizi parkta biraz eğlendireyim. Hadi beni takip edin, gelin bakalım. Parkta biraz sallanalım ve kayalım. İşte burası sizin parkınız. Hop. Sen de salıncağa bin bakalım. Seni sallayalım. Sen de gel. Sen de bu salıncağa bin. Seni de sallayalım. Bugün sizin aşı gününüz. Sizi veterinere götürmeliyim. Şuradan köpek çantamı alayım. Hadi bakalım gelin canlarım. Önce Bobby seni götüreceğim. Gir bakalım buraya. Evet. İşte oldu. Hadi gidelim bakalım şimdi. Kimse var mı? Kimse var mı? Buyurun, hoş geldiniz. Köpeğimin aşısı vardı da onu yaptıracaktım. Biraz da bakım yaptıracağım köpeğime. Tamam. Köpeğinizi çıkartıp şu masaya yatırın. Gel bakalım köpeğim. Şuraya yat bakalım. Doktor ablan seni muayene edecek. Sakın korkma. Önce biraz sakinleştirelim. Aferin sana uslu köpecik. Şimdi aşısını yapayım. İşte oldu. Tamam tamam, sakin ol, korkacak bir şey yok. Şimdi biraz da tarayalım köpeğinizi. Hmm, cici köpecik. Adı neydi köpeğin? Adı Bobby. Bobby, çok yakışıklı oldun. Aynaya bakmak ister misin?
Beğendin değil mi kendini? Tamam. Köpeğinizin başka bir sorunu yok efendim. Teşekkür ederim. Hadi gel bakalım Bobby, gidelim evimize. Biraz sonra diğer hayvanlarımı da getireceğim. Hadi bakalım gel. Çantaya gir bakalım buraya. İşte oldu. Hadi gidelim bakalım. Hoşça kalın doktor hanım. Yine bekleriz. Hadi bakalım evimize geldik. Gel bakalım kulübene. Sana kemik de verelim. Al bakalım Bobby. Hadi şimdi sıra sizde. Sizi de götüreyim. Gelin bakalım. Bak arkadaşınız iğnesini vuruldu. Sıra sizde. Atla bakalım. Gir bakalım Pamuk buraya. Sen de gel bakalım. Sen de gir buraya. Hadi bakalım gidiyoruz. Size diğer köpeklerimi getirdim. Hoş geldiniz. Küçük dostlar, hadi gelin bakalım. Sizi de bir muayene edeyim. Sırayla muayene edelim. Önce gel bakalım sen. Cici köpek. Şuraya geç bakalım. Bir bakalım nesi var. Sağlığı gayet iyi gözüküyor. Biraz kaşınıyor da sanki uyuz olmuş gibi. Tüyleri gayet temiz duruyor ama hmm, sanırım evet biraz pirelenmiş olabilir. Ona bir iğne yapacağım. Hazır mısın cici köpecik? Psst. İsterseniz ilaçlı suyla da bir banyo yapabilirim köpeklerinizi. Hmm, evet evet olabilir. Şurada bir ilacımız var. Bunu dökelim. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi köpeğinizi tarayalım. Biraz tüylerini kesmemi ister misiniz? Evet evet olur, biraz tüylerini de keselim. Zaten çok uzamışlardı. Tamam, o halde biraz tüylerini de kesiyorum. Biraz yıkayalım. Aferin, sen ne kadar uslu bir köpeksin böyle. Hiç sesi çıkmıyor maşallah. Biraz da kurutalım. Kurutalım tüylerini. Hasta olmasın.
Tamamdır. İşte bu kadar. Atla bakalım aşağıya. Hadi bakalım sıra sende. Sen gel bakalım buraya. Seni de bir muayene edelim. Bir bakalım şöyle. Hmm, gayet sağlıklı ve temiz gözüküyor. Bu köpeğinizi de duş aldırayım. Belki buna da biraz pire geçmiş olabilir. Ona da mis kokulu bir şampuan sürelim. Güzelce yıkayalım. Ve tarayalım. Evet, işte oldu. Şimdi tüylerini kurutmamız gerekiyor. İşte oldu. Maşallah bu köpek de çok usluymuş. Evet, öyledirler. Ben bunları barınaktan sahiplendim. Çok da tatlılar, çok söz dinliyorlar. Hadi gelin bakalım gidelim. Atla aşağıya. Hadi girin bakalım kutunuzun içine. Sizi eve götüreyim. De. Aferin size cici köpekler. Bugün çok usluydunuz. Size eve gidince ödül maması vereceğim. Teşekkür ederim doktor hanım. Rica ederim. Yine bekleriz. Hadi bakalım gidelim şimdi. İşte geldik. Hadi Bobby'nin yanına gidin siz de. Hep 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 hep. Yok yok, onu yeme, o Bobby'nin. Şimdi sana mama getireceğim. Sen de gel bakalım. Alın bakalım, bu sizin ödül mamanız. Uslu durduğunuz için size en sevdiğiniz mamalardan getirdim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Uslu uslu yiyin. Oh, bugün çok yorucu bir gündü. Şimdi biraz dinlenmeliyim.